Şu da çok doğru. Bu da ODTÜ mezuniyetinde değil mi? Bir öğrencinin taşıdığı. Siz sanıyorsunuz ki hep tanımadıklarınız ölecek diye. İşte uzakta falan böyle bir felaket oluyor. Bir kasabada, bir köyde ah tüh tüh falan deyip geçiyor herkes. Burada insan işte ateş düştüğü yeri yakıyor. Ne zaman ki insanların tanıdıkları, canları, aileleri buna bir şey oluyor, insan o zaman abicim diyor bu sistem böyle olmaz. Bu sistem böyle gitmez. Yani birbirimize eğiliyoruz bir şekilde. Müthiş bir ahlaksızlık, müthiş bir ahlaki çöküntü almış yürümüş durumda. Vatandaş sisteme güvenmediği için sistemin etrafından dolaşmaya çalışıyor. Kimse vahşi batı gibi. Kimse şeyi dinlemiyor ama yasaymış bilmem neymiş bunu kimse dinlemiyor. Boş ver diyor, etrafından dolanalım. Yasanın etrafından dolaşabilen dolaşabiliyor, dolaşamıyor. Tuğçe Özçelik eski bir otel çalışanı olarak söylemek istiyorum. En büyük sorumlu otel işletmesidir diye.